Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle öğretmen şeklinde olan bir yapay zeka ile tanışacağız. Yani öğretmen de demeyelim, online kurs olarak düşünebilirsiniz. Biz öğrenmek istediğimiz konuyu, soruyu yazacağız ve bize sanki online ders veriyormuş gibi bir kurs şeklinde ne diyor, modül yayınlayacak. Peki bu web sitenin adı ne? Tutorai.me. Burada günlük 3 adet soru hakkımız var. Gmail ile giriş yaptım. Eğer olmazsa farklı Gmail'lerle de giriş yapabilirsiniz. Burada Learn Anything diyor. Ben Türkçe yazdığımda Türkçe cevap verdi. İki kere denedim, Türkçe cevap verdi. Bir tanesinde de İngilizce cevap verdi. Şimdi ağaçlar nasıl büyür diye arattırıyorum. Türkçe mi çıkacak? Bakın burada Türkçe çıktı. Diyelim ki bakın ağaçların besinleri. Bu modül ağaçların hangi besinleri alarak büyüdüğünü öğretir. Buraya tıkladım. Bekliyorum. Bakın burada Start Lesson var. Derse başla. Ağaçların besinleri. Burada bunu bekliyorum. Bu ayrıca eğer öğretmenseniz bunu kullanabilirsiniz. Hani derste anlatım şekli ya da ödev şeklinde. Eğer bir sunum hazırlayacaksanız buradan kullanabilirsiniz. Başka ben sosyal medya platformları için kullanılabilir. Bence güzel, yararlı bir site. Bakın modül 1. Ağaçlar çevrede bulunan besin maddelerini kullanarak işte bize anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Daha sonrasında buradan quiz yap diyor. Yani bunda ayrıca bir quiz de yapabilirsin. Hani öğrendim mi, öğrenmedim mi? Ha bu arada bu şeyde de yararlı olur. Sınava çalışıyorsunuz diyelim. Sınavda takıldığınız bir şey var. Yani işte ağaçlar nasıl büyür? İşte biyoloji dersiyle alakalı. Yazdım ben. Okudum, öğrendim. Sonra kendimi test etmek için quiz yapabiliyorum. Hava dedim. Şu an okumadan yaptım. Bakın yanlış diyor. Hatta cevabın doğru olup olmadığını da bize gösteriyor. Örnekler diyorum. Examples. Burada örnek çıkmadı. Simplify diyorum.
Bu daha derine gidin diyor hani. Örnekler, quiz, soru sor. Grade dedik mesela. Şu an her şey beraber kullandığım için açılma bu grade'de de işte puan sistemi. Bunu tamam. Hani bunu tik dedim. Okey dedim. Şimdi sıra ağaçların büyümesine. Bu şekilde giderek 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 kendinize online bir kurs yapmış oluyorsunuz. Ve bence gayet yararlı. Öğrenmek açısından bayağı eğlenceli bir site olmuş. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.